Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için yirmi yedi tane güzel sorum var. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Şöyle biraz yakınlaştıralım değil mi? Soru bizden ne istiyor hocam? Diyor ki İslamiyet'ten önceki Türk Devlet Teşkilatı'nın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda boyların birleşmesi sonucunda devletin kurulması. Doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Boy ne demek? Topluluk demek, kabile demek. Hükümdara yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verilmesi, biz buna kut anlayışı diyoruz. Hükümdarın sınırsız yetkileri... Oh, sen bunu burada bırak şimdi. Ülkenin doğu kısmının Büyük Hakan tarafından yönetilmesi, batı kısmını hanedandan biri yönetir. Ülkenin doğu ve batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetil-, yönetilmesi en güzel örnek birinci Göktürk Devleti'dir. Ee, devletin doğu kanadını Bumin Kağan yönetirken batı kanadını İstemi Yabgu yönetiyordu değil mi? Sevgili arkadaşlarım, hükümdar töreye uymak zorundadır. Töreye hükümdar dahi herkes uymak zorundadır. O yüzden hükümdarın sınırsız yetkileri yoktur. Cevabımız C şıkkı. Şöyle bir soru da gelebilir. Ee, hükümdarın töreye uyma zorunluluğu bize neyin göstergesidir? Hukukun üstünlüğünün göstergesidir değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Devam edelim. İkinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti olan Karahanlıların temellerini, temelini oluşturan Türk topluluğudur? Uygurlar Maniheizm dinini benimsediler. Peçenekler tarihte devlet kuramayan tek Türk topluluğudur. Köktürkler. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır değil mi? İkinci Göktürk Devleti döneminde Göktürk kitabeleri dikilmiştir. Kıpçaklar yani Kumanlar sözlükleri Codex Cumanicus'tur. Bununla beraber Memlük ve Eyyubi ordusunda yer almışlardır. Cevabımız Karluklar olacaktır. Biliyorsunuz ki Talas Savaşı'ndan sonra Karluklar İslam'ı benimseyen ilk Türk boyudur. Karıştırmıyoruz değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Şöyle yapalım. Eski Yunan filozof ve bilim adamlarının eserlerini Arapçaya çevirerek pozitif bilimlerin İslam dünyasında yerleşmesini sağlayan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Muallim Sani olarak bilinen Farabi'dir. Gazali, Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış önemli bir kişidir. Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisliğini yapmıştır. İbn Sina, Avicenna olarak bilinir. Harezmi denilince aklımıza sıfır geliyor. Nizamül Mülk en önemli eseri Siyasetname. Dönemin en iyi atebi. Cevabımız Farabi olacaktır. Diğer sorumuz sıralama değerli arkadaşlarım. Yukarıdaki gelişmelerin kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, Sırpsındığı Savaşı ilk Osmanlı Haç Savaşı'dır. Tarihimiz bin üç yüz altmış dört. Çirmen Savaşı bin üç yüz yetmiş bir. Bu savaş sonucunda Makedonya yolu Osmanlı'ya açılmıştır. Birinci Kosova bin üç yüz seksen dokuz. Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişi devam edil-, etti. Bununla beraber birinci Murat Savaşı sırasında şehit düşmüştür. Yani cevabımız hiçbir şekilde değişmiyor. Cevabımız şöyle yapalım. A şıkkı.
Devam edelim. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi pazar yerlerinden alınan vergidir? Mücerret. Niye güldün? Yakın zamanda bizden de vergi alacaklar. Mücerret bekarlardan alınan vergi. Bennak evlilerden alınır. Cerime suç işleyenlerden alınan vergi. Bacı pazar doğru cevabımız resmi ispenç gayrimüslimlerden alınan arazi vergisidir. Sevgili arkadaşlarım, Bağcı pazar biliyorsunuz ki Osmanlı döneminden itibaren alınmaya başlanacaktı. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Yukarıdakilerden hangileri Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleştirilen Hint Deniz Seferi'nin başarısızlıkla sonuçlanmasının sebeplerindendir? Kime karşı gerçekleşti? Hangi ülkeye karşı? Portekiz'e karşı değil mi? Peki neden başarısız? Osmanlı donanmasının okyanus şartlarına uygun olmaması. Portekiz daha güçlüydü, daha uygundu. Hint Denizi'nin Osmanlı gemileri tarafından iyi tanınmaması değerli arkadaşlarım. Hint Deniz seferlerine kimler katılmıştı? Piri Reis, Seydi Ali Reis, Murat Reis ve Hadım Süleyman değil mi? Gücerat Sultanlarının Osmanlı donanmasına yardım edememesi. Sevgili arkadaşlarım, bununla beraber Hindistan'daki çatışmalar buna engel olmuştur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin Osmanlı ekonomisini olumsuz etkilediği savunulabilir? Coğrafi keşifler sonucunda İpek ve baharat yollarının önemini yitirmesi. Artık bu yollar kullanılamaz hale geldi değil mi? Tımar sistemi etkin mi? Etkin. Çünkü tımar sisteminde hazineden para çıkmazdı. Tımar sistemi bozulduktan sonra artık hazineden para çıkıyordu. Yeniçeri Ocağı'nın kapatılması olumlu bir gelişmedir değerli arkadaşlarım. Islahatların önü açılacaktı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran Padişah ikinci Mahmut'tur. Diğer sorumuz şöyle. Buna benzer bir soru her sene Ö S Y M tarafından tercih ediliyor. Yukarıdakilerden hangileri nişancının görevleri arasında yer almaz? Hazine anahtarını taşıma defterdara aittir değerli arkadaşlarım. Nişancının görevi değil. Padişah fermanlarını imzalayan nişancıdır. Mührünü çeken nişancıdır. Doğru. Adalet işlerine kim bakar? Kadı bakar ya da kadı asker bakar değil mi? Cevabımız bir ile üç. Diğer sorumuz şöyle. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi üçüncü Selim döneminde olmamıştır? Meşveret meclisleri kuruldu mu? Kuruldu. Ne için? Islahatları hazırlamak için. Raporlar hazırlandı mı? Hazırlandı. İlk kez Avrupa'da daimi elçilik nerede? Londra'da açıldı. Yusuf Aga Efendi. İrade Cedid, Nizam Cedid için oluşturuldu. Cülüş bahşişini, bahşişini kaldıran birinci Abdülhamit'tir değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Dikkat. Geldik diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Abdülmecit döneminde ilan edilen Tanzimat Fermanı ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Hukuk devleti anlayışı benimsendi mi? Benimsendi. Padişah dahi herkes uymak zorundadır. Anayasal... Oh, bak bunu burada bırak. Salta... Bismillah. Sevgili arkadaşlarım, şimdi buradaki cevabımız açık. Güzel bir açıklama yapayım sizlere. Anayasal düzenin temelleri atıldı. Anayasal düzene ne zaman geçilecek? Ne zaman? Meşrutiyetin ilanıyla. Saltanat sistemine bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında son verilecek. Cevabımız A şıkkı.
Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde ortaokul düzeyinde, şunu biraz yakınlaştıralım bence. Ortaokul düzeyinde eğitim vermek amacıyla Rüştiyeler hangi padişah döneminde ilk kez kurulmuştur? Buradaki cevabımız ikinci Mahmut'tur. Ayrıca İstanbul'da ilk öğretimi zorunlu hale getirmiştir. ikinci Abdülhamit camiden çok okul açtırdığı için maarifperver olarak bilinir. beşinci Mehmet birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'yı idare eden padişah. üçüncü Selim Nizam-ı Cedid ıslahatları ile bilinir. Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indirildi. üçüncü Mustafa sürat topçularıyla biz üçüncü Mustafa'yı biliriz. Ayrıca bu dönemde yaşamış en önemli, yaşanmış en önemli gelişme Çeşme baskınıdır. Cevabımız ikinci Mahmut. Şimdi bu soru zor bir soru değil. Biliyorum. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı ordu sistemini çalışırken ayrı ayrı çalışın. Mesela merkez ordusu ikiye ayrılıyor. Eyalet orduları başkadır. Azaplar, bak bunu burada bırak. Garip hazineyi korur. Merkez. Ama bunlar sevgili arkadaşlarım piyade değil. Tamam, sağ garip ve sol garip. Cebeci piyade, silahların bakım ve onarımına bakar. Lağımcı piyade, tünel kazar. Top arabacıları piyade. Anlaştık mı? Çünkü merkez ordusu piyade ve süvariler olarak ikiye ayrılıyor. Azaplar bekar ve çevik askerlerdir. Bunlar taşra sisteminde yer alıyor. Kapıkulu ordusu içerisinde değil. Kapıkulu dediğimiz merkez ordusudur. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Yani inkılap tarihine. Birinci Balkan Savaşı sonucunda İttihat ve Terakki Partisi yukarıdakilerden hangileriyle Osmanlı yönetimine tek başına el koymuştur? otuz bir Mart vakasıyla ikinci Abdülhamit tahttan indirildi değerli arkadaşlarım. Hükümet darbesi burada yok. Razgrad olayı Atatürk döneminde yaşanan bir, bir e, sorundur değerli arkadaşlar. Bu olayda Bulgaristan Türk mezarlarını yağmalıyor. Bununla alakalı bir şey yok. Cevabımız Baba Ali baskını olacaktır. Baba Ali Sadrazam Sarayı demektir. Baba Ali baskını ile hükümet darbesi yaşanıyor. Kamil Paşa yerine Mahmut Şevket Paşa'yı getiriyorlar. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Diyor ki Almanya Osmanlı Devleti'ni özelliklerinin hangilerinden yararlanmak için Birinci Dünya Savaşı'nda kendi yanına çekmiştir? Yani Almanya neden Osmanlı'yı istedi? Coğrafi konumu etkili mi? Çok etkili. Dinsel? Dinsel dediğiniz ne hocam? Halife cihat çağrısında bulunabilir değil mi? Halifenin gücü. Teknoloji? Maalesef Osmanlı biliyorsunuz ki zayıftı bu yönden. Cevabımız bir ile iki. Sevgili arkadaşlarım, eğer Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda Batı ile ilişkiyi kursaydı, kendini üstün görmeseydi, maalesef ki öyle bir durum vardı. Üstün görmeseydi ve teknoloji yolunda önemli adımlar atsaydı bu halde olmayacaktı. Düşünsenize medreselerden pozitif bilimleri çıkarıyorlar. E nasıl ilerleyeceksin? Canım benim. Aşağıdakilerden hangisi azınlıklara ait zararlı cemiyetlerden biri değildir? Pontus Rum. Doğu Karadeniz'de Rum devleti kurmak istiyor. Mavri Mira. Bizans'ı yeniden diriltmek istiyor. Etnik Eterya destek veriyor. Mimmim. Bunu burada bırak. Taşnak ve Sütyun. Bunlar Ermeniler için çalışmalar yapıyorlar. Sevgili arkadaşlarım, Mimmim Enver Paşa'nın gizli teşkilatıdır. Anlaştık mı? Zararlı cemiyet değil.
Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. İkinci Meşrutiyet döneminin en güçlü siyasi kuruluşu olan İttihat ve Terakki Partisi aşağıdaki fikir akımlarından hangisini benimsemiştir? İslamcılık, ikinci. Abdülhamit'in ideolojisi. Osmanlıcılık, tüm Osmanlı yurttaşlarını tek çatı altında toplama. Arnavutluk bağımsızlığını ilan ettikten sonra önemini yitirecek. Batıcılık, Türkiye Cumhuriyeti'nin ideolojisi haline gelecek. Batıdan faydalanma, Batı'yı örnek alma. Ümmetçilik, Birinci Dünya Savaşı sırasında önemini kaybedecek Arapların saf değiştirmesiyle. O yüzden güçlenen akım Türkçülük olacaktır. Diğer sorumuz şöyle. Bu kararın aşağıdakilerden hangisine yönelik alındığı savunulabilir? Erzurum Kongresi ile doğuda yaşayan halkın başka bir başka bir bölgeye göç etmemesi kararı alınmıştır. Ha, şimdi Wilson ilkeleri kararlarını hatırlıyor muyuz? Cevabımız Wilson zaten. Ne diyordu Wilson? Çoğunlukta olanlar haklıdır. Çoğunlukta olanlar kendi devletlerini kurabilirler. O yüzden göç etmeme kararı alınmıştır. Cevabımız Wilson ilkeleri. Amiral Bristol'a göre Rumlar haksızdır. Herbert'a göre Ermeniler haksızdır. Paris Barış Konferansı, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenen devletler ile yenilen devletlerin bir araya geldiği konferans. Sevr Antlaşması Saltanat Şurası tarafından imzalanmıştır. Ölü Doğan Antlaşma. Cevabımız Wilson ilkeleri. Diğer sorumuz şöyle sevgili arkadaşlarım, bu bilgiye göre hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlarım bu sorularda çok takılıyorlar. Sevgili arkadaşım bak ne diyor? Bu bilgiye göre diyorsa dışına çıkma. Bazı arkadaşlarım dışına çıkıyor. Çıkma. Ne diyor? İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasındaki ilk siyasal ilişkiler Amasya görüşmeleriyle başlamış ve bu görüşmelerde bazı ortak kararlar alınmıştır diyor. Şimdi Anadolu Hareketi İstanbul hükümetinin denetimine girmiş mi? Girmez. İstanbul hükümetinin denetimi altına girerse hiçbir şey yapamaz ki buradan bir yorum çıkaramayız. İstanbul hükümeti Kurtuluş Savaşı'nı desteklemeye başlamıştır. Bir, bir yorum yapabilir misin? Yapamazsın. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı destekleme kararı alırsan itilaflar hemencecik seni egemenlik altına alır. İstanbul hükümeti Anadolu Hareketi'ni siyasal bir güç olarak resmen tanıdı mı? Tanıdı. Cevabımız yalnız üç. Bu kadar. Dışına çıkma. Derin düşünmene gerek yok. Genel hatlarıyla bil yeter. Diğer sorumuz. Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde İstanbul hükümetinin yetersizliği karşısında ilk defa geçici bir hükümet kurma kararı aşağıdakilerin hangisinde alınmıştır? Cevabımız Erzurum. Sevgili arkadaşlarım, Amasya Genelgesi'nde temsil heyetinin kurulma kararı alınıyor. Fikir gündeme geliyor sadece. Sivas Kongresi'nde artık temsil heyeti tüm ulusu temsil eder hale geliyor. Amasya görüşmeleri protokolüyle temsil heyeti hukuken tanınıyor. Havza Genelgesi milli mücadelenin ateşini yakan yer oluyor. Cevabımız Erzurum. Ne diyor Erzurum'da? Eğer İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmezse, eğer sessiz kalırsa geçici bir hükümet kurulacaktır diyor. Anlaştık mı? Devam ediyoruz.
Sorumuz şöyle. Buna göre parçada verilen boşluklara sırasına göre aşağıdakilerden hangisi getirilirse parça doğru tamamlanmış olur. Milli mücadeleyi güçlendirmek ve halkı bu yönde bilinçlendirmek isteyen Mustafa Kemal Sivas'ta gazeteyi, Ankara'da, şimdi Sivas'ta ve Ankara'daki gazeteleri bizden istiyor. Sivas'ta İrade-i Milliye doğru ama Alemdar milli mücadele karşıtı. Hakimiyeti Milliye Sivas'ta değil. Sevgili arkadaşlarım bakın tam tersi sizi, düşür, sizi düşürebilirler. Doğru cevabımız Albayrak Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından çıkarıldı. Alemdar Tasviri Efkar Mustafa Kemal'in fotoğrafını yayınlayan ilk gazetedir. Sevgili arkadaşlarım cevabımız İrade-i Milliye. Sivas'ta İrade-i Milliye, Ankara'da Hakimiyeti Milliye. Diğer sorumuz. Mustafa Kemal Paşa çağrısını aşağıdakilerden hangisinde yapmıştır? İzmir'in işgali protesto edilmeli ve mitingler düzenlenmeli. Mitingler sırasında azınlıklara karşı saldırı ve düşmanlık yapılmamalı. Çünkü haklılığımız ortadan kalkar diyor Mustafa Kemal. Biz protesto genelgesinde ne diyorduk? Aha, aha, aha şu diyorduk. Havza değerli arkadaşlar. Amasya milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtildi. Temsil heyeti hukuken tanındı. Erzurum Kongresi İlk defa milli sınırlardan bahsedildi. Sivas cemiyetler tek çatı altında birleşti. Cevabımız Havza. Devam. Nasıl kirlendiğini görüyor musunuz değerli arkadaşlarım? Yapacak bir şey yok. Siz buraya odaklanın. T B M M'nin düzenli orduları hangi savaştan sonra Aslanlar ve Dumlupınar istikametinde saldırıya geçmiş ancak başarılı sonuç alamamıştır? Şimdi öncesinde düzenli ordu ikiye ayrılmıştır. Batı ve Güney değil mi? Bu olaydan sonra düzenli ordu İsmet Bey'in denetimi altına girecek sadece. Cevabımız burada ikinci İnönü Savaşı sonrasıdır. Refet Bele sonrasında görevinden alınacak. İlk zafer hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Yenilgi, başkomutanlık, artık Yunanlar denize dökülecek. Cevabımız ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra olacak. Diğer sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle bağdaşmaktadır? İstiklal Marşı milli marş olarak kabul edildi. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Yabancı devletlere verilen her türlü imtiyaz kaldırılacak. Milliyetçiliğin göstergesi değerli arkadaşlarım. Özellikle kapitülasyonlar. Kabotaj yasası, milliyetçilik, denizlerde serbestçe dolaşabilme hakkı. Cevabımız E şıkkı. Diğer sorumuz. Yukarıdaki kanunlardan hangilerinin beklenen hedefe ulaşmada yetersiz kalması sebebiyle devletçilik politikasının uygulanması hız kazanmıştır? Teşvik-i sanayi doğru cevap. Birazdan geç, gerekli açıklamayı yapacağım. Takrir-i Sukun Şeyh Said isyanından sonra çıkarılan kanundur değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi beş yılında. Anlaştık mı? Bir arkadaşım bin dokuz yüz yirmi yılı demiş ama hayır. Bunun ekonomiyle alakası yok. Tekalifi Milliye Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra Mustafa Kemal tarafından çıkarılan emirlerdir. Sevgili arkadaşlarım, Teşvik-i Sanayi Kanunu dünya ekonomi buhranından sonra başarısızlığa uğradığı için artık devletçilik kaçınılmaz olmuştur.
Devam ediyoruz. Geldik Çağdaş Türk ve Dünya tarihine. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde toplanan Münih Konferansı'nda hangi kararlar alınmıştır? Şimdi bu konferansta İngiltere yatıştırma politikası izliyor. O yüzden de Südetler bölgesini Almanya'ya veriyorlar. Bununla beraber Çekoslovakya toprakları İngiltere ve Fransa'nın garantörlüğü altına giriyor. Ancak Ren bölgesinin Fransa'ya geri verilmesiyle alakalı bir şey yoktur ki zaten Fransa öncesinde Ren bölgesine asker çıkarıyor. Cevabımız bir ile iki. Her ne kadar Südetler bölgesini Almanya'ya verseler de amacına ulaşmıyor. Savaş kaçınılmazdır değerli arkadaşlarım. Diğer sorumuz. Beklediğim soru tipi aşağıdaki devletlerden hangisi Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne katılmamasına karşın sözleşme kararlarını bin dokuz yüz otuz sekizde imzalamıştır? Buradaki devlet İtalya'dır. Değişiklik isteyen Ruslar, İngiltere, Fransa özellikle Türkiye'ye yanaşıyorlar. Cevabımız İtalya. Son sorumuz değerli arkadaşlarım. Güncel bilgilerde de karşımıza çıkabilir. bin dokuz yüz altmış dörtte ilk kez canlı yayın ile izlenen olimpiyat oyunları nerede yapılmıştır? İtalyan başkenti değil, İngiltere'nin başkenti değil, Atina değil, Sydney değil. Cevabımız Tokyo sevgili arkadaşlarım. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle sizlere söz verdiğim gibi bir deneme daha gelecek. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.